Merhaba sevgili izleyicilerimiz. İlham Veren Hikayeler programımıza yeniden hoş geldiniz. Bu haftaki programımız dolu dolu başlıyor. Bildiğiniz gibi her hafta birbirinden kıymetli öncü kadın liderlerimizi ağırlıyoruz. Hepsi sektörüne e, yön veren, hatta başarıyı yeniden tanımlayan, birbirinden değerli, e, burada anlattıklarıyla, kattıklarıyla programımızı süsleyen, renk veren özel konuklarımız. Ve bu akşam da çok özel bir konuğumuz aramızda. E, kendisi Boltaş Lojistik'ten e, satış, pazarlama ve insan deneyimi direktörü, aynı zamanda e, icra kurulu üyesi Müge Karahan aramızda. Kendisine hoş geldin diyoruz. Müge Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar Dilek Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, çok iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizi kırmadınız, programımıza katıldınız, e, renk verdiniz. Hoş geldiniz tekrardan.
Ben davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum asıl. Benim için büyük bir keyif.
Ne demek? O zaman sizi yakından tanıyalım. İzleyicilerimize kendinizi, hikayenizi, kariyerinizi anlatabilir misiniz Müge Hanım?
Tabii, memnuniyetle. Ee, yaşımız çıkacak ortaya ama artık idare edeceğiz. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. yirmi beş yıldır sektörün içerisindeyim. İstanbul Üniversitesi Latin Dili Edebiyatı e, mezunuyum. Sonrasında da ikinci bir e, üniversite e, deneyimleyerek aslında marka üzerine bir e, lisansa sahip oldum. E, iş hayatıma e, hemen üniversitenin e, sonrasında D H L Express'te başladım. Yaklaşık on üç sene gibi e, uzunca bir dönem e, D H L'de yetiştiğimi söyleyebilirim. Bunu da gururla söylüyorum her zaman. E, D H L benim için çok e, kıymetli. E, orada e, kariyerimi geliştirdim, e, kariyerimi yapılandırdım diyebilirim. E, D H L'de e, satış, geliştirme e, ve e, pazarlama ağırlıklı e, bir kariyer edindikten sonra ondan sonraki yolculuğumda hep bu minvalde devam etti. Akabinde e, her zaman kalbimde pazarlama ve iletişim olduğu için e, yaklaşık üç sene bir etkinlik e, planlama organizasyon firmasında e, satış müdürü olarak e, bulundum. E, sonrasında e, ikinci çocuğum dünyaya geldi ve e, bir küçük mola gibi bir şey yaşadım. E, bu molayı da aslında daha çok çocuklarla ve e, çocukların mutlu olduğu bir ortamda bir ilkokul e, şey müdürlüğü, ben iletişim, işletme müdürlüğü e, yaparak geçirdim yaklaşık bir iki sene. Sonra sektöre geri döndüm. Oğlum da bu esnada büyümüştü artık. E, D S V, Fevzi Gandur ve Boltas e, yolculuğum şu anda e, devam ediyor. Boltas'ta üç senemiz e, oldu. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi satış, pazarlama ve müşteri deneyimi e, direktörü, aynı zamanda da icra kurulu üyesi olarak çalışmaktayım. E, tabii e, hani sektörde, e, lojistik sektöründe e, bunca uzun zaman geçirdiğiniz zaman e, hani marka, pazarlama, satış vesaire e, hayatınızda birçok e, bileziğiniz oluyor. E, çünkü hepsi birbirinin içerisinde. Dolayısıyla yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor diyebilirim.
Ne kadar güzel anlattınız. Yani çok kıymetli eğitimler almışsınız. Marka yönetimi, işte Latin dili edebiyatı gibi görüyoruz. Bu farklı eğitimlerden lojistik sektörüne bir geçişiniz olmuş. Ee, bunun arkasındaki motivasyonu merak ediyorum. Bu farklı eğitimleri birbirine e, nasıl bağdaştırdınız, nasıl bir bağ kurdunuz? Merak ettim doğrusu.
E, yabancı dil ağırlıklı aldığım eğitimin üstüne aslında hemen okuldan çıkar çıkmaz bir e, yüksek lisans yapma niyetim vardı. E, iletişim fakültelerine bu konuda bir başvurum oldu. Ama e, hani artık şans mı diyelim, eğitim sisteminin içerisindeki bazı handikaplar mı diyelim, orada e, beklentimle doğru orantılı bir e, fırsat maalesef yakalayamadım. Ama okulun hemen bitiminden itibaren kafamda zaten e, hep e, yani iletişimin ön planda olduğu, e, algı, marka bunların e, ön planda olduğu bir kariyer hedefi vardı. E, D H L Express'teki çağrı merkezindeki yolculuğum e, başladığı zaman aslında telefonun başında e, müşteriyle olan ilişkimin, müşteriyle olan o kısa sohbetin e, beraberinde farklı bir performans deneyimi yaşadım. E, yani az önce anlattığım o yolculuğun, kariyer yolculuğun tamamında, e, hep, e, iletişim başı çekti. E, hani o yüksek lisans belki beni, e, o anda, e, beklediğim fırsatla karşılaştıramadı ama benim yolculuğum zaten iletişim üzerine gidecekti. E, ben, e, hani direksiyonu hep o tarafa kırdım diyebiliriz. Yani hayal ettiğim şeydi çünkü. E, bugün geldiğim yerde de, e, hani en son, e, döneminde, evde oturduğumuz dönemde, ikinci üniversite hani, e, şansımız varken hadi bunu da kullanalım dediğim bir zamanda markayı da, e, okumuş olmak aslında o hayal ettiğim şeyi bir nebze kağıda da dökmüş oldu. E, yani hayat aslında sizin ne istediğinizle ilgili bir şey şekilleniyor. E, Latin dili edebiyatından hani, e, markaya evrilmek çok, e, şey değil aslında. Lojistiğe nasıl evrildiğim çok çok, e, daha soru işaretli. E, ama dediğim gibi hani, e, hayat sizi bir yere götürüyor. Önemli olan siz ne kadar içerisinde nasıl olmak istiyorsunuz. Biraz, e, direksiyonu orada ben ele aldım diyebiliriz.
Evet. Hem anne oldunuz hem de e, burada yöneticilik yaptınız. Pek çok alanda deneyim kattınız. Yani e, bu ikisini bir arada koordine ediyor olabilmek kolay oldu mu? Aynı zamanda böyle karşılaştığınız zorluklar oldu mu bir kadın olarak? Hani zorluklarla nasıl baş ettiniz? Bir de onları dinleyelim sizden.
Evet, e, sağlıkla büyüsünler. İki tane oğlum var.
Evet. Allah bağışlasın.
E, çalışma hayatının içinde hele de İstanbul gibi bir, e, coğrafyada, e, yani çocuk sahibi olmak, e, anne baba için zor elbette. E, ama tabii bir kadın olarak çok daha, e, zorlayıcı. E, yani her zaman söylüyorum, Allah başımdan eksik etmesin, annemin desteği olmasaydı muhtemel, e, farklı bir, e, yolculuğum olurdu ama tabii burada hani ailenin desteğini alabiliyor olmak benim en büyük şansım oldu. E, yani ben şuna inanıyorum her zaman, siz ne kadar iyiyseniz ve güçlüyseniz, e, çocuklarınız da sizden o kadar far-, fazla faydalanabiliyor. Yani e, önce ilk çocuğumun, e, doğum izni bittiğinde, e, gittiğim gün ofise, tabii ki her anne gibi, e, benim de o günüm gözyaşlarıyla geçti. Yani bırakamayacakmışım gibi hissettiğim, e, ya da işte ona haksızlık ediyormuşum gibi hissettiğim bir gün geçirdim.
Ama tabii içinde bulundukça, içinde, e, bunu yaşadıkça benim e, güç, yani içimdeki gücü e, ve işte topluma ya da kendime sağladığım faydayı hissettikçe orada daha da e, fark yarattığımı göre göre yaşadım. Tabii bu hani e, her annenin zamanla e, sindirdiği bir duygu. İş hayatında zorladı mı beni? Dediğim gibi yani e, belki bir e, farklı destek alıyor olsaydım e, mutlaka zorlardı ama e, hani güvendiğim birisiyle çocuklarımı baş başa bırakıyor olmak, eşimin ve annemin desteğini o noktada alıyor olmak e, görece bana daha rahat bir e, hareket alanı tanıdı. E, kadın olmak iş hayatında e, hani şu ara çok popüler, hani pozitif ayrımcılık vesaire ama tabii bu e, yıllar içerisinde evrimleşti. E, şirket politikaları ya da e, insan kaynakları yaklaşımları bu konuda hmm, hani trendler yarattı. E, bugün çok daha pozitif şeyler konuşuyoruz. E, kendi yolculuğumda zaman zaman tabii ki zorlandım. E, ama benim için e, hiçbir şey birinin önüne geçmesin e, istedim ve burada dengeyi kurmaya çalıştım. E, bu konuda da sanırım çalıştığım organizasyonlardan gördüğüm destek sayesinde bunu rahatlıkla yapabildiğimi görüyorum şu an geriye dönüp baktığımda. E, yani hem kadın hem anne hem yönetici, e, bütün bu e, hani bir koltukta birden fazla e, sorumlulukla beraber çalışan e, bir birey olmak tabii ki e, hiç kolay değil. E, iyi bir zaman yönetimi, iyi bir e, öncelik belirleme, e, bunlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama tabii ki de e, yardıma ihtiyacım var e, demeniz lazım. Yani bunların hepsinin altından tek başına kalkmanız mümkün olmuyor. Ee, sanırım ben yardıma ihtiyacım var diyebildiğim insanlara sahibim. Öyle söyleyebilirim.
Ne kadar güzel, ne kadar şanslısınız. E, aynı zamanda sizi e, sivil toplum örgütlerinde de görüyoruz. C L T ve C L T'nin e, kadın kolu Vilat gibi. E, buralarda aktif rol alıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Bu e, kurumların size kattığı deneyimler nelerdir? Buradan da bahsedebilir misiniz?
Evet, e, çok gurur duyuyorum Vilat'ın e, öncü kurucu üyelerinden biri olduğum için her zaman. E, çünkü E, yani lojistik bugünkü tabiriyle lojistik ama geçmiş tabiriyle tabii nakliye, taşımacılık gibi hani e, farklı e, ifadelerle anla, adlandırılan bu sektör e, daha maskülen bir sektör hala aslında. E, yani beyaz yaka mavi yaka dengesi tabii ki e, farklı olduğunda iş yapış modellerinde e, buradaki dengeler e, eşitlenebiliyor ama e, sektörün kümüne tamamına baktığımız zaman daha maskülen bir sektör. Ve e, beyaz yakada işte çalışan e, tarafta özellikle işte farklı farklı departmanlarda, bunlar satış olabilir, e, finans olabilir, insan kaynakları olabilir. Buralarda daha çok kadınlar zaten e, her zaman e, bulunuyordu. Ama önemli olan e, operatif tarafta ya da yönetsel tarafta kadınların çoğalması ya da bu sektörün e, kadınlar için e, gelecek vaat eden, ışık saçan bir sektör haline gelerek gençler için de e, bir opsiyon, bir seçenek oluyor olması noktasında e, güçlenmesi gerekiyor. E, Vilat tam olarak aslında bu vizyonla e, kurulmuş bir organizasyon e, ve burada kadınların nasıl güçlendiğini, kadınların, e, güçlü kadınların nasıl e, farklı noktalarda yönetici, kurum sahibi, ortak ya da e, kritik pozisyonlarda söz sahibi olan bireyler haline gelebildiğini ilham veren hikayeler işte sizin tam olarak e, sunumunuza başladığınız noktada e, anlatabilmeyi, yaşatabilmeyi ya da bu yolculuklarında onlara e, ihtiyaç duydukları noktalarda mentörlük yapabilmeyi hedefledik. Sonra tabii ki hani e, C I L T bünyesine de girince Vilat, e, bu noktayı aslında beraber e, erkek arkadaşlarımızla, yani e, sadece kadınlardan kurulan bir organizasyon olarak değil, C I L T bünyesinde Gender Equality e, prensibiyle yürütüyoruz. E, çok güzel, kıymetli e, faaliyetlerimiz var. Yani bir arada olmaktan keyif alıp hani birbirimizin hikayesini dinlediğimiz zaman da mutlu olan bir ekibiz ama e, üniversitelere gidiyoruz. Üniversitelerdeki arkadaşlarımızın e, işte e, lojistik konusunda know-how'larını geliştirmeye çalışırken aynı zamanda bireysel gelişimleri konusunda da onlara ışık tutmaya çalışıyoruz. Ee, gençlerle çok bir arada oluyoruz. Bir kere yani benim zaten e, Vilat'ta ve C I L T'de e, en büyük motivasyon ka-, e, şeyim bu, e, kaynağım bu.
Yarınlara dokunabiliyor olmak, e, yarınlar için e, bir tohum ekebiliyor olmak beni çok motive ediyor. Dolayısıyla da e, bu iki kıymetli kurumun, e, organizasyonun e, bir ferdi olmak, onlarla e, el ele bir şeylere vesile olmak beni e, çok mutlu ediyor. Bundan sonra da e, orada aktif gö- e, sorumluluklarıma devam ediyor olacağım.
Ne kadar güzel. Gençler çok şanslı. Sizin gibi e, rol model olan, ilham veren e, birisinin öncülüğünde buluşuyorlar, sizden bilgiler ediniyorlar. Peki sizin gözlemleriniz nelerdir gençler üzerinde ve onlara tavsiyeleriniz nedir? Yolu lojistikten geçen gençler için veya lojistik düşünenler için neler söyleyebilirsiniz?
E, bu soru e, ne zaman oralarda böyle sempozyumlara, konuşmalara katıldığımız her zaman geliyor, e, tavsiyeler. Tabii ki hani kişiler, biz e, deneyimlerimizin e, ışığında bir şeyler söyleyebiliyoruz. E, ben yirmi beş yıllık kariyerimi e, hani demin neredeyse bir, bir dakika içerisinde böyle e, hızlıca aktardım ama tabii ki o yirmi beş yıl her biri bir tuğla ve o tuğlaları üst üste koyarken birçok mücadele, e, birçok başarı hikayesi, birçok başarısızlık hikayesi hepsi bir arada. E, bu hem e, sizi olgunlaştırıyor hem de bugün anlatacak bir şeylerinizin olmasına vesile oluyor. E, hep şunu söylüyorum e, arkadaşlarıma karşılaştığımız zaman. Ben hiçbir şeyi beklemedim. Yani siz de beklemeyin. Yani e, bir şey istiyorsanız, bir şey hayal ediyorsanız, e, sistemin size bunu sağlamasını tabii ki hani beklemeniz gereken durumlar olur ama bazen de sistemi sizin yaratmanız gerekiyor. E, dolayısıyla istediğiniz bir şey e, olması için öncelikle kendinizin çalışması, kendinizin bu konuda e, bayrak çekmesi gerekiyor. Yani beni bir gün işte e, şu, şu yapmadılar, bana bu fırsatı vermediler, şu olabilirdim dememeniz gerekiyor. Ee, yani olmak sizin elinizde. Ee, belki hani sonuçlarına e, müdahale edemiyorsunuz ama öncelikle istediğinizi gerçekten belli etmeniz lazım. İkincisi, e, ben her zaman e, bunu da öğrenmem lazım demekten hiçbir zaman kaçınmadım. E, mış gibi yapmak, biliyor kıyafeti giymek, aslında bilmemek, e, iyi gözükeyim, dolu gözükeyim e, kaygısı gütmek e, insanı o kadar da güçlü göstermiyor. E, dolayısıyla bilmiyorum demekten e, ya da bunu öğrenmeliyim demekten kaçınmamak. Bu konuda hani e, açık sözlü olmamaya gerek yok. Bunu söylüyorum. E, üçüncüsü de bir şeyi gerçekten çok sevin. Yani e, yaptığınız işi sevmiyorsanız bırakın başkaları yapsın. E, çünkü bir insanın sevdiği şeyi yapması ya da sadece mecbur olduğu şeyi yapması arasında çıkan sonuç gerçekten birbirinden siyahla beyaz kadar farklı. O yüzden ya yaptığınız şeyi çok sevmek için bir neden bulun ya da çok sevdiğiniz şeyi gerçekten yapın. Bunlar ben e, az önce söylediğim gibi yani yirmi beş yıl içerisinde kendime koyduğum e, en önemli mottolar ve bunun her zaman bir faydasını gördüm. E, ve keşke demedim. E, yani keşke diyeceğim hiçbir şeyin de e, önüne geçmedim. E, o yüzden de gençlere de bunu söylüyorum. Şu anda her gittiğim üniversitede üzülerek şunu görüyorum. Bilgiye bu kadar çok erişebilen, e, her türlü olanağa sahip, hem dijital platform hem işte bugün yapay zeka konuşuyoruz. Bu kadar fırsata sahip olan gençlerimizin bizim jenerasyonumuza kıyasla bilgiye daha az e, iştahlı olduğunu görüyorum. Ee, özellikle yabancı dil konusu e, benim maalesef her iş görüşmesinde çok üzülerek e, yüzleştiğim bir gerçek oluyor. E, bugünün dünyasında evet hani Google Translate her şeyi yaşıyor, yapıyor ama sizin yerinize. E, en büyük eksiğimiz bizim sektörümüzde özellikle yabancı dil bilen e, genç istihdam yaratmak. Birçok üniversite, birçok fakülte e, mezun verir durumda şu anda lojistik kürsüsünden ama çoğunun e, yabancı dil konusunda çok ciddi eksiğinin olduğunu söyleyebilirim. E, dolayısıyla her ne iş yapıyorsak yapalım, e, dünya ile aynı dili konuşmak zorundayız. O yüzden de e, günümüz gençlerine birinci tavsiyem en azından bir yabancı dil bilmeleri olur.
Evet, çok kıymetli açıklamalar bunlar. Dolu dolu geçen yirmi beş yıl. Peki geriye dönüp baktığınızda bu yolculuğunuzda iz bırakan veya unutamadığınız, e, önemli anlar var mı? Ya da bizimle paylaşmak istediğiniz bir anınız olabilir.
Evet, e, çok gülerek anımsadığım bir hatıram var. Hep de bunu anlatırım zaten. E, bu e, benim Marka nedir'e e, aslında verdiğim e, en somut örnek. Marka bir isim değildir, marka bir logo değildir, marka bir renk, marka bir tat, hiçbir şey değildir. Marka bir deneyimdir. Şimdi size bir deneyim anlatacağım. Ee, bir gün çağrı merkezinde çalışıyorum. D H L'de. Bayağı işte kulaklarımız var. E, telefon çalıyor ve iyi günler D H L Müge, ben nasıl yardımcı olabilirim diye telefona baktım. Karşımda bir bayan ağlıyor. Ee, öncelikle onu sakinleştirmeye çalıştım. Ee, buyurun nasıl yardımcı olabilirim dedim. Ee, kendisinin e, elinde bir faks olduğunu, işte yaşımız gene çıktı, faks var çünkü okul. <laughs> Bir faks olduğunu ve faksın İngilizce olduğunu, e, yöneticisine işe girerken İngilizce konuşabildiğini ve anlayabildiğini söylediğini, ama e, şu anda ofiste tek başına olduğunu ve yöneticisinin bir telefon edip o faksla ilgili aksiyon alması konusunda bir beklenti ilettiğini ama faksta ne yazdığını bulamadığını ya da anlamadığını, bilse bilse bana sadece bu konuda destek olacak D H L kızları, çünkü çağrı merkezinde genelde kadın popülasyonumuz vardı. Bana D H L kızları yardım eder, onlardan yardım isteyeyim diyerek telefonu kaldırdığını söyledi. Öncelikle sakinleştirdim ee, ve sonra e, yani yazıldığı gibi okuyor tabii, e, telaffuzu da yok. E, yaklaşık işte bir A dört boyutunda bir e, metni önce yazdım önümdeki defterime. Ve sonrasında da hani faksta ne yazdığını ve kendisinin şu anda ne yapması gerektiğini söyledim. Onun e, o günkü mutluluğunu, onun o günkü hani işini koruyabildiği için aldığı o soluğu hiçbir zaman unutmuyorum. Ee, onun için kurye firması değildi o gün e, telefon ettiği. E, bana yardım etse etse D H L kızları yardım eder. İşte bir deneyimdi. Çünkü belli ki daha önce de bir şekilde bir yardım almış. O yüzden hani ben markaya hep böyle anlatırım. Ee, bir logo değil, bir renk değil, e, bir slogan değildir. Ee, sizin müşterinize ne yaşattığınız, ne hissettirdiğinizdir diye. O yüzden de bu benim en keyifli anlattığım anım Dilek Hanım.
Ne kadar güzel. E, bu arada zaman su gibi akıp geçti e, sizinle. Vallahi hikayeye de doyamadık, anlattıklarınıza da doyamadık. Bize son mesajlarınızla, sizin son sözlerinizle yavaş yavaş programı şöyle bir toparlayalım. E, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa sizi dinleyelim.
E, teşekkür ediyorum tekrar bu fırsatı verdiğiniz için. E, ben e, müsaadenizle yine hani pozitif ayrımcılık yapıp kadınlara sesleneceğim. <laughs> Eee, çalışın, çalışmaktan korkmayın, eee, ve, eee, isteyin yeter ki. Ben varım deyin. Eee, kadının olduğu yerde perspektif değişir. Kadının olduğu yerde lisan değişir. Kadının olduğu yere renk gelir. Dolayısıyla da, eee, o koltukta birilerine ilham olun, renk olun, ses olun. Bundan hiçbir zaman ürkmeyin, korkmayın. Tekrar teşekkür ediyorum Dilek Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok güzel söylediniz. Herkes renk olsun, kadınlarımız renk olsun ve gerçekten bu dünyayı kadınlar güzelleştirecek. Buna ben de kesinlikle gönülden katılıyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki katıldınız programımıza. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Sevgili izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlham Veren Hikayelerde bugün Müge Hanım'ın inanılmaz hikayesini şahit olduk, dinledik. Haftaya tekrar yepyeni bir konukla karşınızda olmak üzere bizi izlemeye devam edin. Sevgiler.